Kanalıma hoş geldiniz. Bizlerle birlikte o hileli oyunu nasıl indirdiğimizi göstereceğim. Şimdi şöyle yazalım. Dur bir dakika. Neydi be? Dur, ben oyunun adını unuttum. Ben hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar, şöyle. Böyle yazıyorsunuz veya virüs APK diye. Virüs değil yapış ver. Şimdi arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Şu 7 linke basmıyorsunuz. En üsttekine basıyorsunuz ve era virüs işte o virüs diyorum hala, virüs ne? APK indire basıyorsunuz. Sonra buradan çıkıyorsunuz. Sonra burada buna basıyorsunuz. Sonra bunu kabul edip buraya basıyorsunuz mavi butona. Tabii ben indirdiğim için tekrar ayrıntılara basıyorsunuz. Sonra burada indiriyorsunuz. İşte böyle. Sonra ben bunu sileyim. Sonra şöyle oynuyorsunuz. Sonra işte böyle bir hileli oyun olabiliyor. İşte şöyle. İşte böyle bir hileli oyun olabiliyor. Buna bastığınızda para et artıyor arkadaş. Böyle. Bari şunu da biraz videosunu çekeyim. Bu kadar da. Yani bu kadar kolay. İşte böyle. Oyunu da göstereyim böyle hileli oyunu. İşte böyle hileli oyun. Bilmeyenler için. Buna çok like ve abone gelsin, yoksa öbür APK oyunlara falan da söyleyebilirim size arkadaşlar. Ama Happy Mod'dan indirmeyin. O kısa yol ama böyle bence daha mantıklı. Happy Mod'da paralı mı ne? Herhalde. Bana herhalde. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Like, abone olun. Görüşürüz.